Evet, Minecraft sevenler, bugün size otomatik hasat sistemini anlatacağım. Otomatik hasat sistemi ne derseniz, serverlarda çok iyi para kazanma yöntemi desem, online serverlarda çok iyi para kazanma yöntemi desem inanır mısınız? Bu otomatik hasat sisteminde ne oluyor? Otomatik hasat sisteminde karpuz ekiyorsunuz veya balkabağı ekiyorsunuz. Bu ikisi çok iyi para yapıyor. Hemen büyüyor. Böyle 3 tane yaptım buraya. Size göstereceğim. Çok iyi bir şey. Şöyle bir bakın. Hemen yapılışına geçelim. Şunu şöyle kırayım. Bakın. Bayağı oldu video çekmeyeli bu arada. Bir de texture pack'imi soranlar var. Alttan yorum atın çok merak ediyorsanız. Ben size atarım linkini falan. Ya da kendi yapımım var. Onu da atabilirim. Hiç fark etmez. Neyse. Hemen yapılışına. Şöyle biraz şöyle buraya gidelim. Bu kadar yeter. Şimdi hemen buraya bir su. Gerçekten texture pack'im süper. Allah. Şurayı da dolduralım. <clears throat> Buraya gelecek. Buraya da piston gelecek. Piston gelecek buraya da yapışkanlı olursa güzel olur, iyi olur. Şöyle hemen bu yapışkanlı piston böyle yapalım. Bir tane daha yapıyoruz. Hemen ondan sonra bir dakika. Şu mouse daha. Pardon, burayı yanlış yapmışız. Hemen böyle şöyle etrafını çevireceğiz. Böyle 3 tane yaptım. Neden ben de bilmiyorum. Olsun, hepsiyle de deneyeceğiz. Eğer olmazsa diye kuşkunuz kalmaz. Kızıltaş alalım hemen. Varmış lan. Bunlar bağlanıyor mu? Bir dakika. Biz neden böyle karanlıkta yapıyoruz ya? Nudus'u bir şey için kullanıyorum ya. <laughs> Yanlış anlamayın yani. Önemli bir şey için. Tamam. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Mis gibi çalışıyor. Bir de ben şöyle ışık koyalım ki. Evet. Şimdi asıl sadece şurayı böyle çapalıyoruz. Ondan sonra karpuz tohumlarını, ben karpuz yapacağım ama bal kabağı daha iyi para yapıyor diye duydum. Online serverlarda bakın. Single play'de fazla bir işe yaramaz bu sistem.
Ben hepsini karpuz tohumu dikeceğim. Hemen de bakalım. Kemik tozu gördüğümüz elimdeki. Hemen böyle. Bakın. Şimdi bunlar böyle karpuz verene kadar videoyu durduracağım, yani böyle bir 3 dakika falan. Verdikten sonra tekrar videoyu açacağım ve çalışmasını size göstereceğim. Evet. Size bir de göstermek istediğim asıl olay bu. Olay bu. Ama size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bunları böyle toplarken suya düşürüyorum. Çok zıtıma gidiyor. Hemen böyle yapınız. Böyle yapın. Bir de tohumları karpuz, tövbe estağfurullah. Buraya gelmesin diye böyle kapatın. Toplarken orayı açarsınız. Sıkıntı yok. Böyle kapatın. Karpuz bu tarafa doğmasın. Bakın burada var. Burada burayı kırdım çünkü size göstermek amaçlı. Görüyorsunuz karpuzlar büyümüş. Bakın nasıl olacağını şimdi hemen. Evet, hemen göstereyim. Burayı da böyle kapladık. Evet, böyle baştan gösteriyorum. Az. Bakın böyle. Çok özür diliyorum. Videoyu durduruyorum 2 dakika. Evet. Evet, hemen devam edelim. Bakın böyle çekiyoruz. Ve karpuzlarımızı almış oluyoruz. Böyle hemen burayı hemen kapatalım. Bakın toplam kaç karpuzumuz oldu. Bunlar önceden gelen karpuzlar. 64, 22 falan oldu. Hemen böyle bırakalım. Şimdi de göstereyim. Evet. Bakın burayı da hemen gösterelim. Şu kırılmış.
Bakın. Yani şöyle kıralım. Böyle hızlı hızlı toplayıp böyle tekrar kapatıp burayı açtım zaten. Böyle tekrar toplayıp bakın 44'e ulaştı, 22 idi. Bak hemen doldu. Öyle yine toplayın burayı. Orası da dolmuştur gerçi. Yok. Bakın çalışıyor. İyi, burayı da yapalım hemen. Ama toplamaya gerek yok. Bakın. Karpuzlar orada. En son yaptığımızda bakalım karpuz doğmuş mu? Doğmamış. Bir tane doğmuş. Onu da hemen böyle yapayım. Hiç videoyu durdurup şey bekletmek gerek yok. Evet. Videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki böyle bölümler için ayrılmak üzere. İyi oyunlar.